Çok önemli bu süreçte hedefe konulan isimler var. Sayın Hakan Fidan hedefte.
Evet.
Yalnız İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı bugün kelle koltukta mücadele veren Akın Gürlek değil. Hakan Fidan hedefte. Yani bir insan neden 13 yıl MİT'e paradigma değişikliği getiren, bölgesel bir güç olma inisiyatifi kazandıran, bilhassa 2014 tarihli 2937 sayılı Devlet İstihbarat Hizmetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı hakkında kanunu değiştiren ve böylelikle dış istihbarat yetkisini farklı bir mertebeye evrilen, bugün Pakistan'da, bugün Bosna'da, Karabağ'da, can Azerbaycan'da can alıp can veren Mehmet'im Libya'yı dizayn eden Milli İstihbarat Teşkilatı'mın 13 yıl başkanlığını yapmış ve haricinin bir numarasını niye hedefe koyar? Neden Özgür Özel onunla uğraşır? Onu her gün tahkir ve tezif eder. Neden İbrahim Kalın'la uğraşır? İşte burada İbrahim Kalın MİT Başkanımız çok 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 önemli bir görüşmeye 28 Ağustos itibariyle imza attı ve çok önemli bir işbirliğine imza atan MİT Başkanımız Hafter'le Kınalıada Fırkateyn'de Bingazi Limanı'nda oturup önemli bir protokole imza attı.
Bunu biraz açalım Cem Kaya.
Şimdi bu niye önemli? Bakınız. Savaş Sanatı diye bir kitap var Chun Tzu'nun. Muazzam bir kitaptır. Bu akademiyede, Harbiye'de okutulur. Chun Tzu diyor ki, Dünya Savaş Literatürüne geçen kitabında, cepheyi derinleştir ama genişletme. Şimdi 2017 Aralık ayında Lider Devlet Bahçeli, Bahadır Bumin Özarslan ve Ruhi Ersoy hocalara bir hatırlarsınız çalışma yaptırdı.
Evet.
Dedi ki bana dünyanın en stratejik bölgelerini belirleyin. Ve bunu da 6K vizyonu olarak deklare etti lider. Neydi bu 6K? Davut abi malum haliniz. Kaşgar, Keşmir, Kırım, bunlar birer ateş çemberi. Ve bu tarafa geldiğinizde de Kudüs, Kerkük ve Kıbrıs. Şimdi bunlar niye önemli? Bu bölgelerin tamamı dünyanın kanayan yaraları. Şimdi Pakistan'da, Hindistan'da bu Keşmir bölgesinde harp ettiler mi? Ermenistan, Can Azerbaycan'la 40 gün savaşlarında Karabağ yüzünden harp ettiler mi? Döndüğünüz zaman bugün Kudüs'te bir katliama, bir soykırıma imza atıyor mu?
Aynı emeller devam.
Kıbrıs'ta yarım kalmış bir şarkıyı biz devam ettireceğiz. Bakın bir ay geçti. Çok önemli bir gövde gösterisi yaptı orada Türk Silahlı Kuvvetleri. Bugün orada Ersin Tatar gibi yayınlarımızda dönem dönem izliyor. Sayın Cumhurbaşkanı davetimiz var. Biliyor kendileri, katılacak bu yayına da. Adeta bir destan yazan Cumhurbaşkanımız orada 4000 oyla döndü. Bugün orada külliye inşa ettik. Ya Kıbrıs'ta konut yok, konut. Yani devlet konutu yok. Bugün Sayın Erdoğan'ın talimatıyla orada bir külliye inşa edildi ve bir devlet hakkına yakışır şekilde orada bir külliye inşa edildi.
Devlet prestiji aslında.
Tabii. Şimdi bunu anlatamıyorsunuz Davut abi.
Daha ötesi orada bir çok kısa bir şey söyleyeyim.
Ya buyurun.
Yok estağfurullah, yani şeyinizi kesmek istemem ama o neye rağmen oldu biliyor musunuz?
Tabii ki.
Oradaki o devletin ne olduğunu bilmeyenleri kışkırttılar. Onlara rağmen oldu.
Gösterilere rağmen oldu orada. Evet.
Yani onlara rağmen nasıl söyleyeyimse biliyor musun? Belki biraz şey olabilir ama ağır olabilir ama Doğu'da, Güneydoğu'da hastane yaparken, okul yaparken orada teröristler orayı yıkıp yakıp yaptırmadılar. Devlet zorla yaptı ya. Aynen orada Kıbrıs'ta da öyle oldu biliyor musun?
Evet.
Karşı çıktılar.
Orada gösteriler var.
Ve inanın Ali abi 4000 oyla Kıbrıs gidiyordu. Özgür Özel geldi. Ya Kıbrıs'a geliyorsun değil mi? Önce git Ersin Tatar'ı ziyaret et. Hayır. Seçimi kaybeden o muhalif lideri gitti ziyaret et. Ya şimdi siz kime hizmet ediyorsunuz?
Türk devletine hakaret eden kişi.
Ya siz
Rumlara teslim etmek isteyen kişiyi de ben ilave edeyim Ali abi.
kime hizmet ediyorsunuz Davut abi? Hakan Fidan hedefte. Ersin Tatar hedefte. MİT Başkanımız hedefte. Sayın Erdoğan hedefte. Lider Devlet Bahçeli hedefte. Ne için? Amacınız ne? I am okay diyen her türlü tırnak içinde emperyal uşaklığa hizmet etmek için hazır olan bir şahsa siz bu ülkenin, ya düşünebiliyor musunuz? Şu an Cumhurbaşkanı bunlardan olsa 14 Mayıs seçimlerini muhalefet kazanmış olsaydı, size yemin ediyorum biz şu an yoktuk ya.
İki puan daha alsalardı bu ülkede baş cumhurbaşkanıydı.
Gitmiştik abi. Bak 48.35 Ali abi. Ya düşünebiliyor musunuz aldığı reyi? Yani bıçak sırtı ya.